Tabbı şirin ola, hak bereketin vere, demi Hazreti Mevlana, sırrı ateşbazı veli, hu diyelim. Bu ocakta söz edeple başlar. Tevazuyla pişen her bir lokma sadelikle gönüllere şifa olurdu. Mevlevi mutfağındayız. Bu mutfak sadece taş ve tuğladan ibaret değildi elbette. Bunun çok daha ötesinde sabırla yoğrulan, tevazuyla pişen bir irfan ocağıydı burası. Bu videoda sizlerle beraber tasavvuf anlayışının, inancının en önemli temsilcilerinden bir tanesi olan Mevlana ve Mevleviliğin eğitim süreçlerinden bahsedelim. Bu eğitim süreci boyunca mutfağa konumlandırdıkları yer gerçekten hayranlık uyandırıcı. O sebeptendir ki bu videoda Matbaa-ı Şerif'ten ayrıca bahsedeceğiz. Mevlana bin iki yüz yedi yılında Horasan'ın Belh şehrinde doğmuştu. Babası dönemin önemli alimlerinden bir tanesiydi, Bahattin Veled. Ve o dönemin siyasi koşullarından dolayı terki diyar eylemek zorundaydılar. Önce Bağdat, sonra Mekke, sonra Şam derken Anadolu topraklarıyla buluştular. bin iki yüz yirmi sekiz yılında artık Konya'ya gelmişlerdi. Dönemin sultanı Alaaddin Keykubat, Bahattin Veled'in yani Mevlana'nın babasının Konya'ya geldiğini duyunca ona onur hediyesi olarak sarayın gül bahçesini hediye etti. Bugün Konya'da yer alan Mevlana'nın dergahı olarak bildiğimiz o avlu o dönemin sultanına ait gül bahçesiydi. Dergahın en önemli bölümlerinden bir tanesi Matbaa-ı Şerif'ti. Burası dervişlerin sadece karın doyurdukları bir yer değil, çok daha ötesinde aslında insanın piştiği, olgunlaştığı, ruhsal tekamüllerini tamamlamak için çileye girdikleri önemli bir mekandı. Dervişler çileye girdiklerinde ilk olarak mutfakta hizmetle başlarlar. Daha sonra sabırla pişer, aşk ateşiyle yanarlardı. İşte gül bahçesinin içerisinden doğan Mevlevi mutfağı daha sonra tevazuyla, aşkla ve edeple beraber günümüze kadar gelmişti. Dergahtaki Matbaa Şerif aslında aynı zamanda bir okuldu. Eğer dergaha girip eğitim almak isteyen bir derviş adayı varsa, ki buna nevniyaz denirdi, ilk olarak Matbaa Şerif'in kapısına buyur edilirdi. Çera postu diye adlandırılan bir yere oturtulur ve üç gün boyunca burada misafir edilirdi. Bu aslında bin bir günlük çilenin ilk başlangıcıydı. Üç gün sonunda Kazancı Dede Nevniyaz'ı dergaha kabul ederdi. Bu bin bir gün süren çile günleri aslında sadece mutfakta geçirilen günler değildi. Bunun içerisinde Kur'an okumak, Mesnevi'den dersler almak, zikir çekmek veya sema törenlerine katılmak gibi farklı farklı eğitim süreçleri de vardı. Ama ilk başlangıcı mutfaktaydı. Mutfakta eğitime başlayan derviş adayı önce kendi kıyafetleriyle başlardı.
Ne zaman ki Mevlevi kıyafeti yani tennure dediğimiz o beyaz eteği ve sikke dediğimiz o özel başlığı giydi, işte bu sabırla sınandığı o süreçte başarıyla ilerlediğini göstergesiydi. Mevlevi dergahının en önemli yerlerinden bir tanesi Matbaa Şerif dedik ve Matbaa Şerif'in de en önemli karakterlerinden birisi Kazancı Dede'dir. Kazancı Dede bin bir günlük çile sürecini tamamlamış dergahın en önemli dervişlerinden bir tanesidir. En yetkinlerinden birisidir ve aynı zamanda mutfağın aşçıbaşısıdır. Ve mutfağın aşçıbaşısı olarak görev yapan bu karakterlerden bir tanesi de Mevlana döneminde yaşamış olan Ateşbazı Veli Hazretleri'dir. Konya'da bulunan ve her sene yılın belli zamanlarında törenleri yapılan Ateşbazı Veli Türbesi ve Ateşbazı Veli'yi anma günleri düzenlenir. Bu türbede düzenlenen bu günlerde halka tuz dağıtılır. Mevlevi sofrasında da tuzun çok önemli bir yeri vardı. Yemeğe başlarken ve yemeğin bitiminde bir tutam tuzla başlanırdı. Bunun da Ateşbazı Veli ve Hazreti Mevlana arasındaki bir rivayetten doğduğu söylenir. Bir gün bir cuma yemeği hazırlanır ve Mevlana'nın misafirleri vardır. Ateşbazı Veli Hazretleri mutfakta büyük bir hararetle bu hazırlığın peşindedir. Ama istenmeyen bir şey olur ve odunlar biter. Ha, sessizce Mevlana'yı da mahcup etmeyecek bir şekilde Mevlana'nın yanına giden Ateşbazı Veli kulağına eğilir. Ey pirim, odunlarımız bitmek üzere der. O yüzden yemek bir miktar gecikecek. Hazreti Mevlana Hazretleri, ey Ateşbazı Veli, ayaklarını kazanın altına sok, senin ateşin yeter bize der. Mevlana'nın düsturunda ve Mevlevilikte koşulsuz itaat ve kesinlikle şüphe götürmez bir iman vardır. O yüzden Ateşbazı Veli de hiç şüphe etmeden ayaklarını ocağın altına sokar. Oradan çıkan ateşlerin rivayeti odur ya, kazandaki yemeği pişirdiği söylenir. Fakat bu esnada anlık bile olsa Ateşbazı Veli'nin aklına ya ayaklarım yanar mı acaba şüphesi düşer ki bu Mevlevilikte hiç hoş görülmeyen bir andır. İşte bu anda sol baş parmağının ucunda bir sızlama hisseder Ateşbazı Veli. Ve Mevlana'nın huzuruna gittiğinde de bu yanığın, bu şüphenin, bu şüphe anının belli olmaması için sağ ayak baş parmağıyla sol ayak baş parmağındaki yarayı kapatmayı ve bunu amaçlayan şekilde bir duruş sergiler. İşte o günden, bu rivayetten bugüne kadar gelen sema törenlerinde de dikkat ederseniz bundan sonra Mevlevilerin bir duruşu vardır ayakta. Ellerini bağlarlar, elif duruşu denir buna ve sağ ayaklarını sol ayak baş parmaklarını örtecek şekilde ayakta dururlar. Bu aslında şüphesiz imanın ve teslimiyetin de bir sembolüdür. Özellikle bu mutfakta cuma yemekleri çok değerliydi.
Mevlevi mutfağında kesinlikle pişirilmeyen iki ürün vardı. Bunlardan bir tanesi et, bir diğeri ise balıktı. Cuma günlerin dışında dergahta et pişmezdi. Cuma yemeklerine eğer yapımına katkı sağlamanız için davet edilmişseniz bir derviş adayı olarak bu sizin için onur verici bir durumdu. Çünkü mertebe atladığınızın en önemli işaretiydi. Siz sadece bir hizmet ehli değil, artık dergahta güvenilir bir kişiydiniz. O yüzden dergahta görev alan, hizmet alan ve çilesini tamamlamak için oraya aday olmuş olan kişiler şunu öğrenirlerdi. Bu kazanda sadece yemekler pişmez, tevazuyla, sabırla, hizmetle ve anlayışla aslında insanların ruhu ve tekamül süreçleri tamamlanırdı. Mevlevi mutfağında sofra adabı oldukça önemlidir. Mevlevi dervişleri sofraya aslında bir ibadet olarak bakarlar ve karın doyurmaktan ziyade orası bir edep mekanıdır ve bu mekanda, bu meydanda buna göre hareket ederler. Sofraya sessizce gelinir. Önce bir sala yani çağrıyla sofranın kurulduğu haber verilir. Hu somata sala, hu somata sala ifadesi aslında somata yani o dönemde sofraya somat ismi verilirdi. Somata yani sofraya davet niteliğindeydi. Dergahta bulunan dervişler yere oturur. Hepsi aynı mesafede sofraya uzaklıkta bulunur. Herkese bir kaşık ve ortaya bir kase konulurdu. Dervişler kendilerine özel bir tabak veya yemekleri ayırmak gibi bir haklara sahip değillerdi. Ortadaki tek kaseden kaşığın ucuyla yenilirdi. Kaşık bile edep öğretir diye düşünülür ve kaşığa çok kibar davranılır. Yemek ortasından değil, dervişin kendisine yakın olan kısmından yenilirdi. bin iki yüzlü yıllarda olmamıza rağmen hijyen kuralları da ihmal edilmemiş ve yine bir edep göstergesi olarak kaşığın tamamının yemeğe daldırılması yasaktı. Aynı şekilde kaşığın tamamının ağza sokulması da yasaktı. Belli bir edep dahilinde ve sessizce yenilirdi. Sofrada kesinlikle ses çıkarılmazdı ve konuşulmazdı. Yemeğe de zaten lokma ismini verirlerdi. Özellikle haseten lokma diye adlandırılan etle, kuru incirle, kuru kayısıyla, soğanla beraber pişirilen Özbek pilavına çok benzer bir pilav çeşitleri vardı. Cuma günleri özellikle ağırlanan misafirlerde, özel davetlerde, dergahta bu yemek pişirilirdi. Mevlana'nın Mesnevisinde de geçtiği gibi ve Mevlana'nın ve dervişlerin günlük yaşamlarında hemen hemen her gün tükettikleri çok önemli bir şerbet vardı. Bu şerbetin ismi sirkencübin. Sirkencübin aynı oranda bal ve sirkenin birbiriyle karıştırılmasıyla elde edilen bir içecekti. Aslında Mesnevi'de, daha doğrusu Mevlevilikte zıtlıkların temsiliydi.
Kötüyle iyinin, acıyla tatlının, zorla kolayın bir sembolüydü. Gastronomik bir sembolüydü. Mevlevi mutfağının en önemli gastronomik değerlerinden bir tanesi de helvaydı elbette. O tarihlerde helva genellikle un ve irmiğin kavrulmasıyla elde edilirdi. Bal ve pekmez gibi bazı tatlandırıcılarla da tatlandırılırdı. Genellikle bazı meclislerde sohbet meclislerine dahil edilirdi helva ve bu meclislere de helva sohbeti ismi verilirdi. Aslında sadece Mevlevi mutfağında değil, Osmanlı döneminde de helva sohbetleriyle karşılaşıyoruz. İşte medrese öğrencilerinin, bazı ilim meclislerinin ya da bazı esnaf loncalarının sohbetlerinde helva yapıp helva dağıttıkları ve buna da helva sohbeti isimlerini verdiklerini biliyoruz ama Mevlevilerde helva sohbeti kavramı çok daha derin bir anlam taşır. Aslında nefsin aşkla, edeple ve sabırla yanması, yanarak tatlanmasının da bir sembolüdür. O yüzden bin bir günlük çilesini tamamlayan dervişlerde veya Mevlevi haneye gelen özel misafirlerin ağırlanmasında bu helva sohbetleri gerçekleşirdi, düzenlenirdi. Helva yapılırken de, dağıtılır ve yenilirken de konuşulmaz, sessizlik ve sükunet sağlanır. Buna sessiz zikir denirdi. Aynı Mevlevi sofralarında olduğu gibi. Ve dualarla helva pişirilir, dualarla dağıtılır ve dualarla yenilirdi. Yani sadece bir tatlı olarak düşünülmez, aslında bir ibadet yöntemi ve Allah'a yaklaşmanın gastronomik anlamda bir yansımasıydı. Mevlevi mutfağı bize şunu öğretir aslında. İnsan da aynı bir yemek gibidir. Hamdır, pişer, yanar ve sonunda olgunlaşır. Sofradaki edep, hizmetteki tevazu, mesnevide geçen yiyeceklerin mecazları, hatta helvadaki tatlılık bile bize hep aynı hakikati işaret eder aslında. Nefsle mücadele etmeden aşkın tadına varılamaz. İşte bu videoda sizlerle beraber Mevlevi mutfağı ve Mevlana üzerine biraz sohbet ettik. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.